Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sena. Uzun bir aradan sonra ilk kez görüntülü bir video paylaşıyorum sizlerle. Özlemişim bunu. Benimle ilk kez bu videoda karşılaşacaklar için ufacık kendimden bahsedeyim. Ben Sena, bir kamu kurumunda bilgisayar mühendisi olarak çalışıyorum yaklaşık 5 senedir. Bu kanalı KPSS sürecinde etrafımdaki insanların matematiğe dair ciddi sorunlar yaşadıklarını gördüğüm için onlara ufak da olsa bir faydam dokunur mu acaba diye kurmuştum ve şu anda da aktif olarak bir şeyler paylaşmaya, elimden geldiğince dinleyenler için faydalı olmaya gayret ediyorum. Şimdi gelelim asıl videomuzun sebebi ziyaretine. <laughs> Beklenilen geldi arkadaşlar. Problemler kampına başlama zamanı geldi. Biliyorsunuz 2025 sıfırdan matematik adı altında bir oynatma listem var ve şu ana kadar orada toplamda 33 tane video yayınladım. Bu videolardan ilki sürece giriş videosuydu. Onu çıkarırsak 32 tane video boyunca toplamda 20'den fazla konuyu sizin için elimden geldiğince detaylı ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya gayret ettim. Bu video ise artık bundan sonraki sürecimiz için bir kilometre taşı olacak çünkü problemlere geçiş yapıyoruz. Peki ben neden bu kadar önemsiyorum bu kısmı? Çünkü son 10 yılda yapılan TYT sınavlarına baktığımızda 40 tane matematik sorusu olduğunu ve 10 ila 13 tanesinin de problemler konusundan geldiğini görüyoruz. Toplam 27 tane matematik sorusu içeren KPSS'ye baktığımızda ise son yıllarda problemler konusundan 8 tane soru geldiğini görüyoruz. DGS'de 60 soruda 10, ALES'te ise 50 soruda 12 tane sorunun problemlerden geldiğini görüyoruz. Yani anlayacağınız bizim problemler konusunu halletmemiz sınavda bize çok büyük bir kazanç sağlayacak. Bu konuyu halledememiş olmamızsa maalesef kaçınılmaz olarak bizi rakiplerimizin gerisine düşürecek. Şimdi biz hep birlikte problemler konusunu halledip karşımıza çıkan tüm sınavlarda tüm soruları çözüp o kazancı elde etme hedefiyle bir yola çıkacağız. Bu zamana kadar anlattığım konuları dinlediniz, eksiksiz bir şekilde öğrendiyseniz ve tabii yeteri kadar alıştırmalar yaptınız, üzerine bol bol soru çözdünüz. Bundan sonrası için de işlerimiz tıkır tıkır ilerleyecek inşallah. Ama eğer öncesiyle alakalı sorunlarınız varsa, yani temel oturtma kısmı ile alakalı eksikleriniz varsa öncelikle mutlaka o eksikleri tamamlamanızı rica edeceğim. Çünkü matematik öyle bir şey. Şimdi siz önceki kısımlarda eğer sorun yaşarsanız, oralarla alakalı eksikleriniz varsa problemler kısmında sorun yaşayacaksınız. Ve insan ileriki konuya geldiğinde bir sorun yaşayınca sadece o konudan kaynaklandığını zannediyor ama çoğunlukla sorun temelden kaynaklanıyor. Yani aslında siz temel işlemlerle alakalı problem yaşadığınız için ileriki konularda da aynı şekilde problem yaşamaya devam ediyorsunuz. Temel kısmını pürüzsüzleştirelim ki problemler kısmında ya da bundan sonraki konularda sorun yaşamayalım. Söz konusu matematik dersi olunca bazılarının benim matematiğe kafam basmıyor, anlayamıyorum, yapamıyorum dediğine ben şahit oluyorum. Ama ben bu düşünceden bir an önce kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Zaten bu kanalı kurma amacım da tam olarak bu düşünceyi yıkmak. Eğer doğru bir yaklaşımla yaklaşılırsa herkesin matematik öğrenebileceğini göstermekti. Sizlerin yorumları da bana doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Öncelikle hepinize yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum.
Hepiniz gerçekten ayrı ayrı benim için çok değerlisiniz. Sizi bireysel olarak evet tanımıyorum ama kendini geliştirmek için bir çabası olan, hayata bir katkı sağlamak için, kendini inşa etmek için gayret gösteren, emek veren her birinize gerçekten hem çok saygı duyuyorum hem de içimde size karşı büyük bir sevgi hissediyorum. Verdiğiniz emeklerin karşılığını inşallah misliyle alırsınız. Hayallerinize de hayırlısıyla ulaşmak kısmet olur inşallah. Sizin için çalışma motivasyonu, çalışmak için ortam, bol bol zaman, güzel imkanlar ve elbette ki bir de zihin açıklığı diliyorum. Şimdi yeniden matematiğe bakışımızı neden değiştirmemiz gerektiği mevzusuna dönelim. Şimdi ben bir kitap okudum. Kitabı da şu anda görüyorsunuz ekranda. Selçuk Şirin'in Bakışınızı Değiştirecek 10 Deney. İnsana dair, psikolojiye dair yapılan 10 tane deneyi anlatan bir kitap. Bu kitabın bir bölümü benim çok dikkatimi çekti. Kitabın o bölümünü okurken aklıma siz geldiniz. Benim kanalımı takip eden, benim videolarımı dinleyen herkesin bu deneyden haberi olması gerekiyor diye düşündüm. O yüzden bu konuyu sizinle bir paylaşmak istiyorum. Matematiğe bakış açınızı çok değiştirecek ve başarınızı çok etkileyecek bir düşünce yapısı olduğunu düşünüyorum. Bahsettiğim deney Stanford Üniversitesi'nden Carol Dweck diye bir bilim insanı tarafından zihniyet deneyleri adı altında gerçekleştiriliyor. Deneyin içeriği de şöyle. 5. sınıfa giden bir grup öğrenci bir başarı testine tabi tutuluyor. İlk test sonrası öğrenciler rastgele iki gruba ayrılıyor. Bunlardan birinci grup sabit zihniyet, diğer grup da gelişen zihniyet grubu. Şimdi ikinci aşamada öğrencilere zorluk seviyesi bir tık daha yüksek sorular veriliyor. Öğrencilere de aldıkları puanlar bildiriliyor. Ama aldıkları puanla beraber sabit zihniyet grubu olarak nitelendirdikleri gruptaki öğrencilere sen çok zeki olduğun için başardın deniyor ve onların değişmez olan zekalarına vurgu yapılıyor. Gelişen zihniyet olarak nitelendirdikleri gruptaki öğrencilere de sen çok çalışkan olduğun için başardın deniyor ve onlara da çabayla değişebilecek, gelişebilecek olan zekalarına vurgu yapılarak notlar bildiriliyor. Deneyin bir sonraki aşamasında öğrencilere bir daha test yapılıyor ve bu test yine bir önceki gibi biraz daha zor bir test. Sonra testin sonuçlarına bakıldığında görülüyor ki o gelişen zihniyet grubunda, yani sen çok çalışkan olduğun için başardın denilerek notları açıklanan gruptaki öğrenciler sabit zihniyet grubundaki, yani sen çok zeki olduğun için başardın denilen öğrencilere göre çok daha yüksek bir başarıya sahip oluyorlar. İşte burada bunun tek bir sebebi var. Gelişen zihniyet grubundaki öğrenci performansının çabadan geldiğini öğrendiğinden dolayı daha zor bir soruyla karşılaştığı zaman emek vermeye, çaba sarf etmeye devam ediyor. Sonucunda da daha fazla puan alıyor. Sabit zihniyet grubundaki öğrenci de zekanın sabit olduğu bilgisine sahip olduğu için buna sarılıyor ve zor soruyu görünce diyor ki bu soru beni aşar, bu zor, benim kapasitemi aşıyor, ben bunu çözemem diyor ve hemen pes ediyor. Yani çabasına güvenmesi gerektiğine inanan, buna ikna edilen öğrenci zorlukla karşılaştığında pes etmiyor, Aksine daha fazla çaba sarf ediyor ve sonuçta da başarılı oluyor. Ama eğer sen ben bunu yapamam zaten, benim kapasitem de bu kadar dersen çaba sarf etmeyi bırakıyorsun ve sonuç olarak da başarısız oluyorsun. Deneyi sadece burada bırakmamışlar. 2019'da tekrar deney yapılıyor. Bu deney temellendirilerek ve yine bir grup öğrencinin bir grubuna gelişen zihniyete dair bilgiler veriliyor. Bir eğitim düzenleniyor. Ve onlara bireylerin zihinsel yeteneklerinin çabaya, kapasiteyi artırmaya yönelik çalışmalara ve stratejilere göre değişebileceği, gelişebileceği bilgisi veriliyor. Buna yönelik bir eğitim veriliyor ve bu vurgulanıyor. Diğer gruba da sabit zihniyet grubuna yani onlara da sabit zihniyet düşüncesi empoze ediliyor ve genel olarak beynin fonksiyonlarından falan bahsediliyor ama onu geliştirilebileceğinden bahsetmiyor. Sene sonunda yine gelişen zihniyet grubundaki öğrencilerin sabit zihniyet grubundaki öğrencilerden daha başarılı olduğu görülüyor. Hatta bu genellikle benim kafam matematiğe basmıyor ya da fizik dersinde benim kafam basmıyor, ben sayısal zekaya sahip değilim vesaire gibi kendini ket vuran cümleler olur ya. Bu düşünce çok genel, yaygın bir düşünce olduğu için özellikle fizik ve matematik derslerinin sonuçlarına bakıyorlar. Ve onlar için durumun değişmediğini görüyorlar. Yine gelişen zihniyet grubundaki öğrencilerin matematik ve fizik derslerindeki notları da diğerlerinden daha yüksek oluyor. Yani benim canım arkadaşlarım, zekanın eğer sabit olduğuna inanırsak bu bizim için başarıya giden yolda çok büyük bir engel olacak. Sakın kendimizi bu konuda kısıtlamayalım. Lütfen gayreti ve emeği küçümsemeyelim. Akıllıca, doğru yollarda ciddi emek verirsek gerçekten yapabiliriz. Buna inanmamız lazım. Bu yalnızca bir inanç değil aslında bence. Çünkü biraz önce işte deneyleri anlattım size. Bu bir bilgi aynı zamanda. O yüzden buna inanın ve beraberinde bunu bilin lütfen. Bu süreçte ben de sizin için elimden gelenin en iyisini yapmaya gayret edeceğim. Siz de eğer bana daha iyi olabilir şöyle dediğiniz tavsiyeleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Daha iyi bir şeyler yapabileceksek onları yapmak istiyorum gerçekten. Takıldığınız yerler olursa bana ulaşın. Ben buradayım ve amacım size yardım etmek, yardımcı olmak istiyorum. Sizden de bana aklınıza geldikçe dua etmenizi istiyorum. Eğer videoları izlediğinizde falan aklınıza gelirse ve bana dua ederseniz aşırı mutlu olurum. Eğer duayı tabii ki bana yorumlarda bildirirseniz daha da mutlu olurum. Haberdar olurum bu durumdan. Tabii bir de her şeyin bir usulü var. Kanala abone olmayı ihmal etmezseniz, videoları beğenip yorum yapmayı, faydalanabileceğini düşündüğünüz çevrenizde eşiniz, dostunuz varsa onlara videoları göndermeyi ihmal etmezseniz yine beni çok memnun edersiniz. Problemler konusunu bu bakış açısıyla, matematiği komple bu bakış açısıyla halledeceğiz hep birlikte, olur mu? Bize düşen gayret etmek. Biz bu dünyaya yatmaya, tembellik etmeye gelmedik. Şu anda hayatımızı inşa ettiğimiz süreçteyiz. Yatış sürecinde değiliz. İnşallah inşa edelim, bir yerlere gelelim. Ondan sonra yatacağımız, dinleneceğimiz zamanlarda olacak. Ama bir laf var ya, yarışın ortasında dinlenilmez diye. Yarış bittikten sonra dinlenirsin ama ortasında dinlenmemen gerekiyor. Şu an dinlenme zamanı değil, şimdi çalışma zamanı. O yüzden emeksiz yemek, zahmetsiz rahmet olmazmış. Birazcık zahmet edeceğiz, azıcık gayret edeceğiz ve karşılığını misliyle alacağız inşallah. Disiplinle güzelce Böyle şevkle çalışalım, olur mu? Bundan sonraki videoya kadar da kendinize çok dikkat edin. Artık orada problemler kampına başlıyoruz. Bol bol soru çözeceğiz. Sizlerden de bana problemlere dair sorular gelirse Instagram'dan gönderebilirsiniz. Senayla Matematik Instagram kanalımda ya da burada yorumlara yazabilirsiniz. O soruları da yine gelelim burada videoda birlikte çözelim istiyorum. Yani sizin de takıldığınız kısımları yine birlikte videoda çözelim diyorum. Bundan sonraki kısımda soru miktarımızı birazcık daha artıracağız inşallah. O yüzden herkes hazırsa kampımıza başlıyoruz. Sıradaki videoya kadar kendinize çok dikkat edin. Hiç kafaya takmayın. Bundan sonraki videoda problemleri de problemin problem olması meselesini de hep birlikte çözeceğiz inşallah. O zamana kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.